Cumhuriyet TV'den herkese merhabalar. Malum okullar açıldı ve kırtasiye malzemelerine %200'ün üzerinde bir zam yapıldı. Peki yurttaşlarımız kırtasiye malzemelerine, ürünlerine, okul kıyafetlerine ne kadar para veriyor? Bunlarla ilgili soruları yurttaşlarımıza soracağız.
Yani bir pantolon 300 lira. O kadar diyeyim.
Okul kıyafetleri 300 liraysa acaba
Yani bir tek pantolon 300 lira. Geri kalan işte elbise, tişörtüdür falan daha pahalıdır yani.
geçen yıla oranla %201 zam artışı olmuş.
Yüzde 300. Yani 60 liraydı pantolonlar. 60 liraya aldık geçen sene. Pandemide bundan iyiydik yani. Ama şimdi çok kötü yani.
Kaç yaşındalar? Kaçıncı sınıfa gidiyorlar?
Lise 1'e gidiyor.
Okul masrafları peki kırtasiye malzemeleri ne kadar tuttu?
1 milyarı buldu.
Neye zam gelmedi ki? Yani kırtasiye zaten tam zamanı fırsatçılar için. Ama her şeye zam geldi. Yani ben işimden dolayı söylüyorum. 7,5 liraya aldığım bir boya fırçasını dün Karaköy'e gittim, 75 lira istediler. Yani %200'de %100'de hiçbir şeyin oranı kalmadı ki. Yani oran diye bir şey kalmadı ki. Fırsatçıların elinde. Allah vicdan merhamet versin, ne diyeyim ben. Yani her şey zamlı. Allah razı olsun işte devlet bir insanlara 5 lira veriyor. Fırsatçı milletimiz de 7 lirayı geri alıyor.
Yani mesela oğlumla dün görüştük. Baba dedi harçlığım yetmiyor. Geçen sene verdiğimizin şu an 3 katı harçlık veriyoruz. Yani sadece onu söyleyeyim. Yani geçen sene 15 liraya aldığı tabldotun şu anki fiyatı 40 lira okulda. Okul tabuldotu. Ulaşımı hesap edin.
Servis ücretleri ne kadar?
Ekstra alacakları. Serviste gitmiyor benim oğlum ama serviste giden arkadaşları var. Sanıyorum 1000 ile 2000 arasında değişiyor. Evet.
Peki okuldaki öğretmenlerin malzeme listesinde neler vardı? Bir defter atıyorum 20 lira ya da daha fazla olmuş. Ne kadardı fiyatlar hatırlıyor musun?
Yani onlarda da yine %200, minimum %200 zam var. 200 ile 300 arası. Kızımla alakalı dün bir alışveriş yaptık. Yani basit şeyler, sadece nasıl diyeyim, işte oyun hamurudur, efendim el işi kağıdıdır, ondan sonracıma kalemdir vesairedir. Onlarla alakalı yaptık. Sadece ıvır zıvırın maliyeti 600 lira. Yani tabii bunu siz defteri, ondan sonra diğer malzemeleri, işte oğlumda onlar var. Onları kattığınız zaman o çarpı 3, 4 olabiliyor. Yani minimum herhalde 2 ila 4 bin lira arası devlet okulu için söylüyorum. Özeller tabii ki herhalde <laughs> birkaç katı vardır.
Ne kadar tuttu okul malzemeleri?
Bayağı yüksek çıktı. <chuckles> Yani şu an aklımda öyle bir şey yok.
Ne kadar peki?
2 tane çocuk okutuyorum şu an. O yüzden hani hesabını yani şey yapamıyorum şimdi.
O peki kaçıncı sınıf?
O da şey İmam Hatip'te okuyor 7'de.
Hangi okula gidiyor?
Orta 7'de. Hı hı, 7.
Yani ortalama en kötü ihtimalle ikisinin 1500 gibi falan bir rakam çıkıyor.
sınıf. Yani.
Yani ilk etapta, daha sonra istenenler de oluyor.
Ya kıyafetler de daha alınmadı.
Hayır, kıyafetler hariç.
Yani eski kıyafetler hariç. Yani kıyafeti daha almadık.
Okul malzemelerine, kırtasiye malzemelerine, yine okul eşyalarına %200'ün üstünde bir zam söz konusu.
Aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle. Aynen doğru söylüyorsunuz. Yani bu nasıl okutacağız bilmiyorum artık.
Ya sadece okul değil, yani hayatımızda her şeye %200, 300, hatta bazen 500 bile zam var. Hani insanlar ne yapmaya çalışıyor bilmiyoruz. Ve bu her insan nasıl diyeyim, kendi ayağına sıkıyor. Hani nasıl diyeyim, zarar üstüne zarar ediyoruz. Yazık günah bize, bilmiyorum ama ne yapıyoruz bilmiyorum. Yani otobüsünden tutun ulaşıma varana kadar, yani aklınıza ne gelirse her şeye zam.
Servis ücretleri peki?
Yaşam. Oo, 850.
Ay hiç sormayın.
İki çocuğunuz var bir de.
850. Çarpın işte.
Veremiyoruz.
1700.
Veremiyoruz. Zorluklarla gidip geliyor. Yani akşam saat 9'larda 10'larda eve geliyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir minibüsten bir minibüs.
Dershaneye gidiyor. Dershaneden gelişi 9, 8-9 gibi bir şey oluyor yani.
Dershane ne kadar peki?
O 20. 20 bin. Sadece dershane.
20 binden başlıyor diyelim.
Siz işin içinden nasıl çıkabiliyorsunuz?
Kısıtlayarak. Kendimizden kısıtlıyoruz onlara.
Hafta sonları çalışıyor. Gece 11'lerde geliyor, 12'lerde.
Evet. Aynen öyle.
Yani fazla çalışıyor.
Bugün onu da işte hastaneye götüreceğiz diye izin aldık.
Bir de artı kira var.
Asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Yok hayır, asgari ücretin üstünde ama yani
Yetmiyor.
Gene zor. Bir kişi çalışan.
yetmiyor, imkansız, biliyorsunuz hayat şartlarını yani. Çok zor, çok zor ama elden bir şey gelmiyor yani. Bu yola girdi, nasıl bir şeye girdik bilmiyorum yani, çok zor.
Alamıyorum vallahi.
Kaç yaşında efendim? Kaçıncı sınıfa gidiyor?
Lise 1'e gidiyor.
Ne kadar tuttu peki kırtasiye malzemeleri?
Vallahi en az 500 lira tutar. En az 500. Bu da tahminime söyleyeyim ya, daha şey yapamadık. Liste geldi, daha bakmadık listeye bile.
Listede peki neler var? Öğretmenleri ne istemiş malzeme olarak?
Ne bileyim, bir dosya yapmışlar ha, böyle bir sayfa doldurmuşlar, ne bileyim.
Peki okul kıyafeti alabildiniz mi?
Alamadık.